Merhaba, Üstad Bediüzzaman'ın dokuz Ocak bin dokuz yüz dokuz tarihli Kürt Teavün ve Terakki gazetesinde yayınlanan İfade-i Meram başlıklı makalesinin ilk bölümünü paylaşmış idik. Orada Japonların suallerine vermiş olduğu cevabı ve o cevabın dört cihetle antika olduğunu ifade etmişti. O antikalık cihetlerinden üçünü okumuştuk. Şimdi dördüncüsünü ve devamını makalenin okuyacağız. Dördüncüsü, bu cevap gençtir, ihtiyardır. Bedevidir, medenidir. Hürrü mutlaktır, sınırsız hürdür. Hürrü mukayyettir, kayıtlı, sınırlı hürdür. Yaşı dahi hürriyetten iki mah, iki ay daha yaşlıdır. Uçları birbirinde barındıran bir cevap olarak tavsif ediyor. Güya altı ay zarfında elli sene belki daha çok tayyi zaman ederek altı ay içerisinde elli seneyi aşkın bir zaman dilimi yaşanmış gibi çok tayyi zaman ederek yaşamış. Zira veladeti vaktinde, doğduğu tarihte tercüman-ı efkar olan gazete şimdi bir gazeteyle muvazene olunsa mabeynlerinden asırlar geçmiş zannolunacak. Bu fikrin doğduğu tarihte ki gazeteyle şimdiki gazeteler kıyas edilse arada sanki asırlar geçmiş gibi bir netice ortaya çıkacak. Çünkü o kısacık zamana çok büyük değişimler sığmış. Hem de bedavattaki hürriyet-i mutlakanın, bedevilikteki mutlak sınırsız hürriyetin ve medeniyetteki hürriyet-i mahdudenin belli kayıtlarla, sınırlarla kayıtlanmış olan medeniyetteki hürriyetin izdivacından tevellüt etmiş, doğmuş. Güya dıy-ki arş, melekleri namaza davet eden Tavus suretindeki melek olarak tarif ediliyor. Dıy-ki arş, marifet-i saniden, Cenab-ı Hakk'ı tanımaktan, tarik-i ilham ile, ilham tarikiyle, yoluyla sadasını işitmiş bir diküs sabah gibi, sabah horozu gibi. Bu inkılab-ı azimin sabah infilakına, bu büyük inkılabın infilak sabahına ezhan-ı naimeyi, uyumakta olan zihinleri siyahıyla, haykırışıyla ikaz ediyordu, uyarıyordu. Bu cevabın mebde ve meadı, başı ve sonu, yani mevzu ve gayetin celaleti, konusunun ve hedefinin yüksekliği, sual sahibinin ehemmiyeti, sair kusurları, diğer kusurları setr edeceğini, örteceğini ümit ediyorum. Bintül Fikrin cihazı, fikrimin kızı olarak tavsiye etmişti. Birinci bölümde okumuştuk. Cihaz yani çeyizi, üslubu gariptir. Bu cevaptaki garip üsluptur. Ve mihri muacceli de, muaccel mihir, hani evlilikte verilen, öyle bir teşbih yapmış üstad. Mihri muacceli de dikkattir. Ve hem de birinci tecrübe, birinci inşa, birinci telif olduğundan Yazıldığı gibi tekrar üzerinde çalışılmamış, ilk yazıldığı şekil neyse o. Noksanı ve ihlakı tabiidir. Eksikleri olabilir ve muğlak olması, anlaşılmayan taraflar olması da tabiidir. Hem de uzun cümlelerle söylemişim, ta ki hakikatin sureti parçalanmasın ve hakikatin etrafında daire çekmekle mahsur bırakmaktır. O hakikati muhafaza etmektir. Eğer tutmadım, elinize vermedim, siz dikkatinizle tutunuz. Zamanı salifte şuara divanlarında hüsnünü, birçok ulema dibace-i teliflerinde, eserlerinin takdim yazısında, giriş yazısında, Hulefai Raşide'nin mesleğinden olmayan bir şahs-ı hakime, adalet ve hürriyet üzere halifelik yapmış olan dört halifenin mesleğinden olmayan bir şahs-ı hakime, mehasin-i millet, milletin iyiliklerini gaspen ona vermek, o baştaki şahsa vermek ve ondan neşet ettiği gibi milletin eseri olan o kazanımları, iyilikleri, hasenatı ondan sanki sadır olmuş gibi ıtrai medihle, abartılı övgülerle istibdada kuvvet vermişlerdi. Şairler divanlarında, alimler de eserlerinin takdim yazısında istibdada bu şekilde kuvvet vermişlerdi. Milletin eseri olan iyilikleri tek bir şahsa mal ederek. Ve mesavi istibdadı dahi, istibdadın fenalıklarını dahi nakabili def gördüklerinden, def edilmesi mümkün olmadığı şeklinde gördüklerinden, zaman ve feleği hedef ederek şikayet ve itirazatın okları, şikayetlerini, itirazlarını istibdattan yana olan, daima manası tesiriyle malum ve lafzı meçhul olan istibdada atarlardı. Feleğe yükleniyorlar ama esas şikayet ettikleri şey istibdat. Doğrudan istibdadı hedef alan bir çıkışta bulunamadıkları için zamanı ve feleği hedef alarak şikayette bulunuyorlardı. Meşrutiyet şeriye altında olan adalet-i mahz. Adalet-i mahza neydi? Bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez. Tek bir bireyin hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez eğer masum ise. Adalet-i mahz ancak Eflatun-u İlahi'nin mehasin-i hakikiye medeniyetin misal-i müşahhası göstermek istediği Medine-i Fazılasında ihtimal verebilirlerdi. Yani bu manadaki gerçek adaleti, bireyin hukukunu koruyan, önceleyen adalet anlayışını ancak Eflatun'un muhayyel bir ütopya olarak geliştirdiği Medine-i Fazılasında ancak mümkün olabileceğini düşünüyorlardı. Ben isem o def'i muhal gördükleri istibdadı yıkmakla O defini imkansız gördükleri, kaldırılmasını imkansız gördükleri istibdadı yıkmakla ve muhali adi gördükleri, gene imkansız saydıkları Medine-i Fazıla'nın esasını atmakla, o Medine-i Fazıla bütün her şeyin çok mükemmel olduğu, adaletin hakim olduğu, huzurun, barışın hakim olduğu bir Medine-i Fazıla'nın, Erdemliler şehrinin esasını atmakla meşgul olan bir ehli asrın efradı olduğumdan o adete muhalefet ettim. Yani ben geçmiş asırlarda istibdada kuvvet veren, yazdıklarıyla ona destek veren ama öbür taraftan istibdattan vaki şikayetlerini zamana ve feleğe yüklenerek dile getiren, dolaylı şekilde dile getiren şair ve alimlerin ramına onlardan farklı olarak istibdadı yıkmakla ve Medine-i Fazıla'nın esasını atmakla meşgul olan bir asır neslinin efradı olduğumdan o adete, onların o adetine muhalefet ettim. Ve istibdada karşı çok açıktan tavır aldım. İtirazımı dile getirdim ki bunun örnekleri Üstad'ın o zaman yazmış olduğu makalelerde, yapmış olduğu konuşmalarda bol miktarda mevcut. Üstad'ın zaten en önemli farklarından biri her hal ve şartta istibdada karşı çıkması, baskılara karşı çıkması, tahakkümlere karşı çıkması, adaleti ve hürriyeti savunması. Bunu ta bidayetten itibaren görüyoruz. Üstad bu noktalarda son derece net ve cesur bir tavır ortaya koymuş. Bize düşen o tavrı esas alarak, örnek alarak yola devam etmek.